Bugün taşıtları öğreniyoruz. Açıyoruz. Başlayalım bakalım. Bu ne?
Bisiklet.
Peki bu?
Motor.
Evet, aferin sana.
Kırmızı motor.
Evet. Peki bu?
İş araba.
Evet, aferin bu. Peki taksi hangi renk?
Taksi. Hangi?
Hangi renk?
Hangi?
Evet, biliyorsun sen hangi renk taksi? Bak bakalım.
Hangi? Hangi?
Sarı, sarı taksi. Tamam mı?
Tamam.
Çevirdik. Peki bu ne?
Güzel.
Bu.
Güzel.
İyi bak bakalım bu neydi?
Polis arabası.
Evet, aferin bu.
Otobüs.
Evet, geçiyoruz. Bu.
Kamyon.
Evet, bu.
Anne şurada da var ya bak.
Evet, orada da var. Peki sıradakini söyle bakalım. Bu ne?
Anne. Şurada var ya adı.
Evet, orada var aşkım. Bu ne? Söyle bakalım. Bu kamyon, bu da.
Kamyon var ya bak.
Evet, kamyon var orada. Bu kamyonet, değil mi aşkım?
Kamyon.
Evet, çevirelim. Bu.
Bir anda şurada var ya. Gittim bir şurada.
Evet, ambulans var. Bu.
İşte şurada var ya.
Evet, şurada var. Peki bu? Bu?
Çıkalım.
Evet, bu.
Çıkıyor bu.
Çekici araba. Aferin sana bu.
Tut.
Peki bu?
Tut.
Tamam, bu ne?
Anne.
Hadi aşkım, biliyorsun bunu.
Anne.
Tren değil mi bu?
Tren.
Evet, çevirelim. Bu ne?
Traktör.
Peki bu neydi?
Dudağa geçti.
Aferin sana.
Dudağa geçti.
Bu? Bu ne? Hadi bunu da biliyorsun.
Balon.
Balon. Bu ne?
Helikopter diyorum sana.
Aferin sana. Bu?
Uçak diyorum kendi.
Peki bu? Neydi bu? Roket.
Yok et.
Hepsini bildik. Alkışlayalım. Alkışla kendini.